е маккой асда гырде алдушу ногти мед денса а шенен ватсап ешчун цун хоу уык мед киуатчун я асты бичуна да е бизи ладат алгы

Sauk ein budesnasna, bats attakietas, bohus isisas van sachieta, ja, lado atsas joga, heikali korta, ladoja, jake ilerga, rapot, istuot su hort sanna, buhona šorta, shahu ušfolcina, vai nukči mot. Vila kriuzdabudota ksibitsus, mosta ksibistrulius, duira gers. Hojmichu jezeribieza mahbicus, vieka išjekuli, hadegan mirs. Mirzabu, muasana, šadieza čuna, lamanan šaudanalts inabu i. Lirmantous, tostois, leduona tsunga, uslaradagara hestina i. Baiseris škyla daikna i bėkas, hatsaria, isameh, kai naibu. Көлінчу қалқына ханылы бетсіш, дайман шақылы нұқтима бұ. Вай халқан ойланыш, дағыр ағылы, далқы деш қисынны ғиттіна цуы. Нұқчы чүн майрылы, өздылы қиылы, зерні чү үллеш кақ екіна цуы. Қилуыл чүк әннішна шейніш ұсынна, нұқчышна шейнейна муат хоме бұ. nəcahə səvarah hay he qaçdın xala hədiqəsənik o çal xohum nənə mətolya cə yunesko məddin səhvluğdu sün təh rəpor lazim ərhəti sətsün təha dəvər boluş boluş başı rahat ins dünə təh ləş bol mətnə ağ damər boluş bu El Yazdıncı. Seri uygulama, nöcimatte bu bir Boluş, dabeir bolush. UNESCO'nun yaptığı bir çalışma, rapor haline getirilerek yayınlandı. Bu raporda şu anda dünya üzerinde konuşulan, kullanılmakta olan dillerin yarısının yok olacağını düşünüyorlar. Kafkasya'daki pek çok dilde bu bağlamda yok olacağı doğrultusunda ifadeleri var. Çeçen dilinde bunlardan biri olduğu düşünülüyor. O yüzden şimdiden ne yapılmak gerekiyorsa ona uygun davranmak gerekir diye düşünüyorum. Lirmi <facial> Da mukšal vešo i sida harval. Nochki tsduq, matbuq qamdu, matbat amdat. Sunde, šineen mutbit biz, xizb, tsena, čahd yezlah, bolxah, urumnoqah, yugralah. Yeš yez isbahale, literatura. Čahliello šolibər, idiot i uqbeder, peyxuma. Amelili tišloe, ërz, daio am mat amel bizi inlo chazlo ku. Zunndeel biz bies, goordat zebech, Dazu eqi mas bohéel wai ifsi daar wail, Wezen déelt a goel wein we mat tababel dé. dat eħ beka te Joellha. Ненен мот, бекова и сица, Ногчу и мот, я цица, Вой побою и забийца, Вой побою цунахдийца, Амма яц бао, Вой из-за хийца. Anadili bir milletin geleceğidir. Anne gözümüz, kulağımız, elimizdir. Güzel çiçincimizi geliştirmeliyiz, çocuklarınıza öğretmeliyiz. Anadili günümüz kutlu olsun. Assalamu alaikum dergar salam marshal şükür, Türk ve mahkabe iş bulut halermi vejeri yijeri. Dünyanın dozna ve kastın dalağa, vuşuşun Санохчи дуэй, цакан дуэй. Вэйя ва уши герг хулу матца, гыллахца, адатца. Аздаггар дэй калдашу нохчи мэтта дэнц. Кайкан бушу гэлэрми ежэли вежэли. Нохчи мэтта битс нохчи Hiho, kayıt boyu, Ho huş, çakalış. Ho biz hobizish, doy. Ho pondırın az Hayts üyür, yokçunla, geh bize muhtuha. Sun sen, çakita, nenin mot, bitbinir? binir. ba, çaviza, iyi, dinir. Dotto, varıyla, Sunuz ma hayırlı ola. Neyin mod? Hayın bağıtsa. Baylah boyu. Hala. Faydası var mı öykün? Seni dinleyen olmayınca. Konuşabilir mi seni sana sevgisi olmayan? Seni sevenlere mızıkanın sesisin. Senin de bağ olmayanın sırtına yük gibisin. Hissetmiyorum kendimden ana dilini unutanı. Görmek bile istemem başkasıyla değiştireni. Aman dostum uzaklaşma ondan. Yoksa ana dilin bil ki sende yoksun. Poem, şiir, neyin not, ana dil. Poet, şair, seydo, bilal. Prevet, çeviri, kahir, akdeniz. Çitatel, okuyan, düzenleme, İhsan Berkhan. 25 Nisan, Çeçence, ana dil günü, futbol. Müzik Ramzan Paskaya.